Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ümmetihi ecmain. Et-tayyibin et-tahirin. İlâ yevmil kıyâmeh. İlahi ya Rabbi, öğle namazımızı kıldık. Uğurladığımız annemizin de cenaze namazını kıldık. Kabul eyle ya Rabbi. Amin. Kabul eyle ya Rabbi. Amin. Kabul eyle ya Rabbi. Amin. Okunan ayat-ı beyinatı, yapılan vaaz-ı nasihatleri, uzaktan yakından Allah rızası için acımızı paylaşmak üzere gelen değerli müminleri huzurunda kabul eyle ya Rabbi. Amin. Kabul eyle ya Rabbi. Amin. Biraz sonra merhume annemizi bugün, daha sonra da Allah hepinize, hepimize uzun ve bereketli ömürler versin. Ama bu bir köprüdür ki bundan geçmeyen olmayacaktır. Allah yolumuzu hayırlı eylesin. Amin. Yolculuğunu hayırlı eylesin. Amin. Varacak kabrine yeni dünyanın ilk misafiri olarak Rabbin kim idi diye üzerinde ayak bastığımız şu alem dünya, öbürü ahiret yurdunun ilk basamağı. Rabbin kimdi diye en büyük soru. Herkese, herkese sorulacak bu soru. Ya bundan daha kolay ne var diye kalbimize geçebilir. Doğrudur. Rabbim Allah bundan daha. Ama şunu unutmayalım değerli gençler, değerli kardeşlerim. Bir gerçeği söylüyorum, bildiğiniz gerçeği tekrar ediyorum. Eğer hatta en güzel yaptığımız işlerde Rabbimiz Allah'tır diye unutur da kazandığımız paraya, omuzumuzdaki rütbeye, makama, mevkiye, kolumuza, kuvvetimize güvenir de Allah'ı unutur. Rabbim Allah'tır deme noktasında dilimiz kilitlenebilir ha. Haberimiz olsun. İçin her işte Rabbul Alemin Allahu Zülcelal vel Kemal görüyor, duyuyor, işitiyor ve biliyor. Ve huves semi'ul alim. Ondan gizli hiçbir şey yoktur. Hiçbir şey yoktur. Ey Allah'ım, bu dehşet, yani kabir gününde, yani ahiret gününde değerli annemize lütfunla muamele eyle ya Rabbi. Amin. Yarın biz de onun haliyle hallendiğimiz zaman çoluk çocuğumuz etrafta, gardırop elbiselerimiz askıda, arkadaşlarımız, dostlarımız kendi yerlerinde, biz orada yalnız Rabbul Alemin'le amellerimizle baş başa kaldığımız zaman ne olur ya Rabbi?
Ne olur cenneti ve rahmetini bizler için hazırladın. Kur'an ifade ediyor. Uiddet lil muttakin. Seni incitmekten endişe ederiz Allah'ım. Ama sen Rahimsin, Gafursun, Rahmansın, Haliksin, Rezzaksın, Musavvirsin. Her türlü surete insanları koyar, beni bildin diye. Güneşle bizi ısıtıyorsun. Kur'an-ı Azimuşşan'la da alemi bilgilendiriyor, malumat sahibi ediyorsun. İyi bilsinler diye peygamberler gönderdin. Akıl verdin, nimet verdin, tecrübe verdin. Aklıyla nimetlerine şükredenlerden eyle Allah'ım. Ellerimizi sana açtık. Gözlerimiz nemli, dengemizi kaybettik. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Amin. Burada çok değerli şehidimiz vardır. Burada yıllarını öğrenci yetiştirmede hazırlamış değerli Osman hocamız vardır. Değerli akrabalarımız vardır. Annelerimiz vardır, babalarımız vardır. Benim de değerli ablam şu çamın altında orada yatıyor. Annemden doğan, babamdan doğan. Allah cemi cümlesine rahmet eylesin inşallah. Hepsinin ama hepsinin. Bizi de unutmayınız diye rahmet bekleyen, kabir koridorunda kıyameti bekleyen cennet namzetlerine, onlara da rahmet eyle ya Rabbi. Amin. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Kıblem Kabe'dir. Kabe'nin kıblesi de arştır. Ellerimizi arş. Bütün kitaplar arştan inmiştir. Arştan. Arş nedir? Bilemiyoruz. Hazreti Resul-i Ekrem Miraç'ta Sidre-i Münteha, arşın ötesindeki Kur'an ifade ediyor. En son ağaç, en son ağaç Sidre-i Münteha. Değerli kardeşlerim, Allah cemi cümlemizi aşk ile bir şey kelime-i şehadet getirelim. Oraya bizi beklesin. Buyurun hep beraber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bu kelime-i tevhid arabamızın plakası nasıl varsa, kimliğimiz nasıl var da bir araştırmada, değil mi? Soruyor görevli, kimliğini çıkar bakalım, seni tanıyalım. Bu kim, buket bizim kimliğimizdir. Yaptığımız secdeler bizim kimliğimizdir. Aldığımız abdestler bizim kimliğimizdir. Verdiğimiz sadakalar bizim kimliğimizdir. Aman ha, imandan sonra ameli salihten uzak durmayalım ne olur. Bu annemizin ruhu için ve cümle ahiretteki ölülerimizin ruhları için Deprem şehitlerimiz, kahraman şehitlerimiz, sömestr tatilinde Bolu'da cayır cayır yanan körpe evlatlarımız ve bütün şehitlerimiz için, değerli annemizin biraz sonra istirahatgahı olacak. Orada da hediye olması için, Allah rızası için salavat.